Büyük gün geldi beyler. İki saat sonra hayatınızın en önemli sınavına gireceksiniz. Göreyim sizi.
Komutanım!
Ne?
Ya böyle ölüm kalım meselesi gibi konuşmayın. Geriliyorum. Vallahi ya.
Ölüm kalım meselesi tabii. Albaya sözüm var benim. Üçünüz de ortaokul diplomasını alacaksınız. Bitti.
Of. Komutanım ben Bülent Ersoy'un arkasında çaldığımda bile böyle stres yapmadım ya.
Vallahi ya. Çok geriyorsunuz komutanım. Olmaz. Bakın Bülent Ersoy bile gerdirdi sayenizde.
Dikkat! Susun. Çıkarın malzemeleri, kontrol edeceğim.
Hı?
Çıkarsanız alan malzemeleri. Oğlum çıkarsanıza. Kalem silgi almadınız mı yoksa?
Aa, o mu? <laughs> Aldık komutanım, aldık. Bakın şekerlerimizi de aldık. Pirinçlerimiz de burada. Okunmuş.
Allah tependen baksın Hamza. Sen o pirinçlerle pilav yesen adam olmazsın.
Komutanım çocuklar çok ısrar etti. Ben ne yapayım? Siz de ister misiniz? Lütfen buyurun. Bakın Allah aşkına niyetli değilseniz alın.
Ne, ne, çekil. Tamam tamam. Kalem tıraş nerede? Heh, aferin tamam. Bak bu kalem sert uçlu bu. Sınav kağıdını yırtar bu kalem. Yumuşak kalem alacaksın. Yumuşak.
Emredersiniz komutanım.
Ha ha. Seçenekleri kaydırırsanız ben de sizi kaydırırım ona göre. Hadi çocuklar marş. Alın şu diplomaları. Beni alay komutanına rezil etmeyin. Hadi.
Tamam komutanım tamam.
Hadi.
Siz, siz hiç merak etmeyin. Hadi arkadaşlar hep beraber.
Hadi. Hadi. Hadi.
Ceddin deden, neslin baban, ceddin deden, neslin baban, hep kahraman Türk milleti, orduları pek çok zaman vermiş bile.
Ne? Aa. Oo. Kahraman. Aa. Pek çok. Aa.
Komutanım ne bu telaş? Kimin yolunu bekliyorsunuz?
Kimi olacak? Senin o şapşal arkadaşlarını. Bakalım ne yaptılar sınavda.
Vermişlerdir evelallah. Komutanım arkadaşlarım diye söylemiyorum ama üçü de cin gibidir vallahi.
Heh.
Hani Gökhan biraz ama ya çok değil, göz kararı azıcık.
Ya cin gibiler. Derslerde öyle gibi bakıyordu üçü de.
Vallahi komutanım siz bakmayın öyle durduklarına. Komutanım benim annemden öğrendiğim ilk ders insanları dış görünüşüne göre değerlendirmeyeceksin. Ya, mesela ben sizi yolda görsem atom mühendisi falan demem. Hani dersem Jumbo Gökhan gibi olayım. Odalara sığmayayım.
Ne diyorsun sen be?
Aa, geldiler komutanım.
Ha?
Gelin bakalım gelin. Perişan olmuşsunuz bakıyorum. Nasıl geçti? Kaç soru cevapladınız?
bin yetmiş bir.
Hı.
Bu tarihte aşağıdakilerden hangisi olmuştur? Cevap veriyorum. C şıkkı. Malazgirt Savaşı.
Aşağıdakilerden hangisi suyun kimyasal formülüdür? Tıt. B şıkkı H iki U.
Aşağıdakilerden hangisi eşeğli üreme yapmaz? Hmm. C şıkkı terliksi hayvan.
Ah, benim hakkımda da mı soru çıktı?
Oğlum kendinize gelin. Kafayı sınavdan önce mi yediniz sonra mı?
Yok komutanım. Hiçbir şey yemedik. Ölüyorum açlıktan.
Ben yedim komutanım. Ben sınavdan sonra aklımı yedim.
Ben niyetliyim. Yemedim.
Kesin batırdılar. Kesin.
Seneye inşallah komutanım.
Ya verememişsek sınava?
Ya ağzından yel alsın be ya.
Vallahi şimdiden söyleyeyim, ruhsal çöküntü yaşarım. Deplasmana girerim.
Senin dilini eşek arısı soksun. O kadar okul okudun.
Hı, hı.
Depresyon.
Ya girerim bir şeye ya. Fena olurum. Ali gibi olurum vallahi.
Tamam tamam abartma.
Ya yok abi ya. Doğru söylüyor ya. Keşke biz baştan şu işe girmeseydik ya.
Yapmayın babacanlar. Oğlum birinizin lokantası var, diğerinin üttürü üttürü altın bileziği var. Ben ne yapayım?
Ya sen akıllı adamsın. Elinden her türlü iş gelir, yaparsın bir şeyler işte, ortada kalmazsın.
Demesi kolay. Oğlum on senedir askerim. Ruhuma girdi artık. Of of. Başka bir iş yapamam. Vallahi kazara terhis olsam böyle armut gibi kalırım.
<laughs>
Vallahi ben postalsız kepsiz gezemem bu yaştan sonra. Ya eş dost ayıplar. Ulan ben tezkere mi bıraksam acaba? Ha? Ahmet Başçavuş'un postası. Alo! <laughs> Yok be. Anlaşamam ben o herifle. Kısa kabus.
Yapma be abi. Gelir bizim lokantada çalışırsın ya.
Ya seni bırakacak halimiz yok. Askerden sonra da hep beraberiz.
He, sen de komilik yapacağım. Bunun orkestrasında da dansözlük yapacağız.
Ne var? Zoruna mı gitti?
Hmm, aman da çok komi. Sağ ol. Ama taşıma suyla değirmen dönmez beyler. Bu sınav benim son şansım. Şu dışarıdan bitirme sınavlarıyla liseye kadar okuyabilsem hiç olmazsa bir şansım olur be.
Ulan hay dilime eşek arısı sokaydı ya. Kazanacağız abi, kazanacağız. Hiç değilse ortaokul diplomasını alacağız.
E ya sonra da lise.
Ya durun bakalım be. Dereyi görmeden paçaları sıvamayın öyle. Şş, neyse. Hadi gidip yatalım artık.
Benim koğuş nöbetim var zaten abi.
Ya beni de uyku tutmaz abi.
Oğlum sonuçlar gelene kadar kaç gece uykusuz olacaksın? Hadi yürü. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız. Sonuçlar gelecek. Hadi.
İnşallah.
Vereceğiz vereceğiz. Alacağız sınavı hadi inşallah.
Alır mıyız abi? Ben alamam ya.
Emrettiğiniz askerleri getirdim komutanım.
Sağ ol Kerim. Sen de bir tarafa gitme, sana da söyleyeceklerim var.
Emredersiniz komutanım. Yine bir halt mı yapmış bunlar komutanım?
Hmm.
Yapmışlar ya.
Serseriler sizi. Beş dakika rahat duramıyorlar.
Bugün Milli Eğitim'den bir arkadaşımı aradım. Aslında sonuçlar hafta sonuna doğru açıklanacakmış. Ama hatırımı kırmayıp bana iltimas geçti.
Ne sonuçları komutanım?
Sınav sonuçları. Üçünüz de başarılı olmuşsunuz.
Tembel şeyler sizi. Ben biliyordum zaten.
Başarılı olmuşlar dedim Kerim. Almışlar diplomalarını. Seni de kutlarım. Aferin çocuklar. Ee, bu duruma ne diyorsunuz?
Hamza Deli Pınar Erzurum.
Allah!
Söyle bakalım Hamza.
Komutanım, e, biz müsaade ederseniz böyle bir tık sevinebilir miyiz?
Sevinin bakalım.
Hey! Yaşasın! Oley! Bir baba indi.
Bir baba indi ey Allah, arabaya bindi
Hey Allah!
Allah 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 Allah!
ey Allah, arabadan indi ey Allah.
Albay var, albay var. Allah Allah! Çak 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 çak!
Yaşasın, aldık diplomayı be.
Hey, sonunda diplomayı aldık be!
Yürü yürü!
Hı.
En büyük Aztek bizim Aztek.
Ha. Ha. Ha.
En büyük Aztek bizim Aztek.
Bırak! Ha. Ne yapıyorsunuz? Alay komutanı var karşınızda. Ah. Komutanım.
Komutanım, biz müsaade ederseniz biraz daha sevinebilir miyiz?
Yok yok.
Müsaade sizin çocuklar, hak ettiniz.
Sağ olun komutanım. En büyük
Öğretmen bizim öğretmen.
Manyak herifler. Komutanım. Komutanım.
En büyük öğretmen bizim öğretmen.
Manyak herifler. Bırak. Bırak.
En büyük öğretmen bizim
Komutanım. Komutanım.
Ben nasıl kızayım bu altın kalpli delikanlılara?
öğretmen.